Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun parkına geldik.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun parkına geldik. Şimdi Asel'le Beren yine top havuzuna giriyor her zamanki gibi.
Sen bir mesela ama sen ona bineceksin. Sen ona.
Hayır birlikte aşkım, birlikte.
Hayır, hayır.
İkiniz birden daha güzel yaparsınız.
Hayır, hadi ya.
Bu kartı okut bana ver. Hadi bakalım. Tamam ver. Aferin.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Start'a bas Asel. Heh, bas düğmeye. Başlıyor şimdi bak. 3, 2, 1. Başlıyor. <laughs> Hadi bakalım şimdi doldurun. Hadi hepsini doldurun bakalım. Bak buradan geri çekiyor toplarınızı. Hızlı olun. Çabuk, ne kadar çok doldurursanız o kadar topunuz olur. Geri geldi toplar. Hadi Beren, hadi Asel. Hadi doldur doldur. Aferin size. Hadi bak toplarınız gidiyor aşağıdan. Hepsini içine doldurun. Bak buradan çekiyor yukarıya. Hadi atın bakalım, atın. Aferin Asel, bak böyle daha rahat doldurursun. Hadi. Bravo size. Bak toplarınızı buradan yukarıya çekiyor. Şurada birikiyor toplar. Hadi ikiniz birden çok güzel yapıyorsunuz. Beren hepsini at Berenciğim. Bak aşağıdan toplarınız da gidiyor. Yakalayın çabuk. Aferin size. Hadi doldurun. Evet karşıda da biri bindi. Onun da var. Onun topları da geliyor.
Toplarım bitiyor çabuk.
Hadi bak toplarınız kalmadı. Doldurun. Asel arkanda bir top kaldı. Hadi. Asel bak ayağının altında bir top var. Çabuk çabuk. Bitti mi? Hadi bitmedi, az kalmış. Bakın 215 tane top koymuşsunuz. Aferin size. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım, bakayım kazanabildiniz mi?
Biletimiz nerede?
Ne? Hadi gel bakalım.
Biletimiz nerede?
Gel bakayım. Güzel bak arkadaş oynuyor. Bak bizi geçecek biliyor musun? Bak 224, 26 bak o bayağı yaptı biliyor musun? Sen 214 yaptığın için ticket alamadık. Bak o bayağı yaptı. Gördün mü? Seninki az. Biz de gidelim başka oyunlar oynayalım olur mu? Üzülme.
O kız değildi.
Üzülme, başka alırız tamam mı? Bak 260 yapmış arkadaşınız. Siz de 214 yaptınız. Arkadaşlar ticket kazanmışız. Makinenin ticket'ı bitmiş. Biz bilmediğimiz için alamadık. Ama şimdi bunları yüklemeye gidiyoruz kartımıza. Aslında bu kadar ticket kazanmış. Asel'le Beren gayet güzel oynamış. Bir sürü ticket'ları var. Şimdi bunları makinede yükleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bunlarla şuradaki hediyelerden alıyoruz, seçiyoruz. Belli bir puandan sonra.
Oyuncaklar da bunlar bakın. Bu ticketları biriktirdikten sonra bu oyuncaklardan seçiyoruz. Hani puanımız neye yeterse. Çok güzel oyuncaklar var burada. Şimdi bunları yükleyeceğiz. Bunlar da Asel'le Beren'in güzel ticketları. Çocuklar evet bakın böyle yüklüyoruz.
Bakın arkadaşlar biz dünya kadar
Arkadaşlar Asel'le Beren bu ticketları kazandı. Bir sürü ticket yüklüyoruz.
Nereden?
Şu ana kadar 100 ticket olmuş.
Nereden kazandın?
He?
Nereden kazandın?
Oynadınız ya oyunu. O oyundan ticket kazandınız. Çok güzel oynadığınız için size ticket verdi. Gördünüz mü? Ticketlarınızı biriktirip buradan hediye seçmeye geleceksiniz sonra, tamam mı? Kaç taneymiş? 261 tane ticket kazanmış arkadaşlar. Şimdi bunları yüklüyoruz kartımıza. Bakın burada parti evi var. Burada çocuklara doğum günü yapıyorlarmış, görüyor musunuz? Bakın böyle bir alanda böyle yan yana bir sürü evler var. Şurada da var. Beren'le Asel buraya bayıldı değil mi?
Oyun parkına gidelim.
Hadi oyun parkına gidiyoruz. Bu tarafta gelin Asel burada. Beren <laughs> yanlış gidiyorsun bu taraf. Bakın burası oyun parkı. Gelin Asel koş. Beren bak burada. Hadi gelin bakalım ben sizi götüreyim.
Burası yeterli anne.
Evet burası Yiğit Ali için. Çok tatlı. Burası da sizin için.
Yeterli.
Hadi gelin bakalım burası.
Hepsi keyifli.
Arkadaşlar oyun parkına girmek için kaydırmaz çorap aldık. Çünkü kaydırmaz çorapla birlikte girecekler. Asel'in de Beren'in de var elinde. Şimdi onları giyeceksiniz. Oyun parkına gireceksiniz. Hadi bakalım. İçeride tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Beren'in ayaklarına bakın, kaydırmaz çoraplarını giydik.
Çok güzel ya.
Şimdi Asel de giydi. Minnoş minnoş ayaklar. Hadi gelin bakalım giriyoruz içeri.
Yedi. Anne.
Biz oyun parkının içerisine girdik. Bakar mısınız? Böyle koca bir alan. O kadar güzel ki şurada çok güzel kaydıraklar var. Dönen oyuncaklar var. Tünel kaydırak var. Şurası daha bir ayrı büyük. Burada savaş oyunları oynayacağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Başlayacağız oynamaya. <gasps> Başladı bile. Bakın ben yanlışlıkla başlattım. Çocuklar gelsin bunu oynasınlar. Hemen çağıralım. Ben gideyim çocukları çağırayım. Basar basmaz başladı arkadaşlar. Beren bakar mısınız gidiyorlar. Neredesiniz? Buraya gelin. Beren hadi kay tünelden. Beren buradayım ben.
Anne buradan. Buradan kayıyor.
Hadi kayın bakalım gelin. Asel Beren gel gel Beren. Bak bak ben ne çalıştırdım. Gel şurada bir su oyunu var gel. Aa bak çocuk oynuyor. Beren bak gel burayı çalıştıralım gel. Asel gel gel. Bak bak gelin bunu çalıştırın. Hadi gelin savaşın. Asel bas start'a çalışıyor.
Ben kırmızı alacaktım.
Beren bas start'a.
Ben sarı alacağım. Ben
Asel sen buraya gel, Beren yukarı çıksın. Heh. Beren bas start'a suyun açılsın. Hadi. Bas bas.
açılmıyor benimki.
Başladı. Hadi öldürün hepsini öldürün. Sakin olun sakin. Hadi vur vur Beren hepsini vur bak. Şu zombileri de öldürün. Beren Asel çabuk çabuk öldürün şu zombileri.
Evet. Hadi bakalım kazanacaksınız. Bize makyaj odası bulduk. Şu an bakar mısınız? Çok güzel. Beren. Hadi şaka makyajı yapın kendinize şakadan. Asel'e bakar mısınız? Asel hemen oturdu. Asel burası çok güzel değil mi? Hadi bunlar gerçek değil. Kendinize şakadan makyaj yapabilirsiniz. Hadi sen de yap. Beren ne sürüyorsun kendine? Bakar mısınız? Şurada da allıklar var.
Şöyle öyle süreyim.
Asel sen ne sürüyorsun? Beren bakar mısın? Asel ruj sürdü, oje sürdü. Sen de ruj sürüyorsun. Allah'ım çok tatlısınız ya.
Oo, bunlar
O da göz farı. Bakayım. Gerçekten var mı?
yani.
Yok bunlar bak sürülmüyor. Sizler için şakadan yapmışlar. Gerçek değil.
Anne sürülüyor bak.
Heh. Tamam hadi makyajınızı yapın, bekliyorum ben size. <laughs> Beren, Asel burada kostümler var, gelin. Bakar mısınız? Ha, kostümleri mahvetmiş çocuklar arkadaşlar. Bakar mısınız? Prenses kostümleri var. Gördünüz mü? Çok güzel. Hadi şimdi gelin. Hadi gelin diğer oyuncaklara gidelim. Koşun. Şimdi botla kaymaya geldik arkadaşlar. Hadi botu yukarı çıkaralım. Gelin. Hadi gel. Kayacaklar arkadaşlar. Hadi botlara binin. Tamam. Asel geliyor arkadaşlar. Asel çok eğlenceli, gördün mü? Beren geliyor şimdi arkadaşlar. Uhu. Beren gördün mü? Çok eğlenceli. Hadi şimdi gelin diğer tarafa gidelim. Bak geldi. Hadi geç Asel'le Beren'i bul. Beren nereye gitti? Beren yeni bir oyuncak bulmuş, o tarafa gitmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada çok güzel oyuncaklar var. Asel gel Beren'i bulalım. Beren yok ortalıklarda. Beren'i bulduk sonunda arkadaşlar. Neredesin sen? Gel kız buraya. Ay düşüyorum arkadaşlar. Gel. Huu. Beren tramboline bindi Asel. Gel sen de bin.
Ömer Asaf ve Mustafa Ali Tüfekçi, oyun süreniz sona ermiştir.
Evet. Bak. Asel nasıl zıplıyor? Hadi sen de zıpla.
Söz.
Zıpla Beren. Aferin sana, bir daha zıpla. Evet çok güzel. Çok keyifli. <laughs> Çok eğleniyorsun. Beren baksana burası kocaman çok büyük bir yer. Çok eğlenceli. Asel de geldi arkadaşlar. Evet ikiniz birden zıplayın. Aferin. Nereye gittiniz? Neredesiniz? Bak nereye gidiyorlar. Bekleyin. Durun ben de geliyorum. Neredesiniz? Ay yetişemiyorum. Arkadaşlar burası bambaşka bir yer. Bakar mısın? Gizli tünel mi buldunuz siz? Burası tünel gibi. Aa, parkur. Durun ben nasıl geçeceğim? Beren beni beklemiyor. Asel'cim koş hadi geç. Biz buradayız, sen neredesin? Asel bak neye binmiş? Hadi sen gel. Beren yukarı çıkıyor. Asel gel, Beren yukarı çıkıyor, koş. Beren bizi bekle. Beren nereye gidiyorsun sen? Burası labirent gibi arkadaşlar. Beren gel kaydırak bulalım. Gel Asel'cim gel. Koş.
Hadi koşun. Ay nereye geldik bakar mısınız? Açın açın açın. Ay hep bize çarpıyor. Dikkatli olun.
Beren çekil ya, ben oradan gidiyorum.
Beren buradan dikkatli geç hadi.
Ben biliyorum geçmeyi.
Ya biliyor musun geçmeyi?
Böyle.
Ay ben korkuyorum arkadaşlar. Ay şuraya bakın.
Güzelliğine bakın.
Çok güzel atlar var. Beren nereye gidiyorsun? Asel Beren parkura geldi, kaydırakları bıraktı. Beren bizi bekle Beren. Beren gidiyor. Beren gelsene buraya. Asel koş. Asel koş. Çabuk gel. Ay çarpıyoruz. Beren bize tuzak kuruyor. Beren. Arkadaşlar Beren nerede? Bak Beren burada, gel gel. Asel gel. Asel gel gel gel. O bize fake atıyor gel. Ay düşecektim. Kız gel kız buraya. Beren Asel şimdi aşağı inelim gelin. Bak oyunu açtım. Topları doldur. Bak. Bak toplar yukarıdan çıkıyor. Doldurun topları oraya. Hadi doldurun. Uhu, bir sürü topu atın. Bakın yukarıdan çıkıyor. Nasıl fırlıyor. Atın hadi topları. Aferin size. Bakın şuradan çıkıyor arkadaşlar. Hadi doldurun topları. Tamam. Hadi bu oyun bitti. Gel başka oyuna gidelim. Asel'i bulamadık. Asel gel, doğru geliyorsun gel. Oradan mı kayacaksın? Hadi gel aşağı inelim. Aşağıda başka kaydıraklar da var. Beren hadi gel. Ay şuraya bakın. Top havuzuna çıktık. Ben de kayıyorum arkadaşlar. Asel gel. Allah uçuyoruz. Asel polis olmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu topu buraya atıyorum. Buradan fırlatıyor. Gördünüz mü? Bakın iki tane top atacağım şimdi. Bakın nasıl gitti. Beren Asel, Beren Asel'e yetişemiyorum ben arkadaşlar. Yine bir parkura geldiler. Ay Beren o çok tehlikeli, sen onu yapamazsın. Beren emin misin bunu yapacağına? Beren. <laughs> Beren bu çok tehlikeli. Hadi git tutun bakalım. Git tut. Bak Asel orada oynuyor çok güzel. Beren gel, bu sana göre değil anneciğim, bu çok tehlikeli. Gel. Bunu Asel yapabilir. Bak Asel nereye gitti bak. Nereye gidiyorsunuz, beni bekleyin. Neredesiniz siz kızlar? Yakaladım sizleri. Asel çıkış mı burası? Gel bakalım. Burası çıkış değil Beren, başka bir parkura geliyorsun. Aa kayıyorsun burada Asel, gel kay. Uhu. Asel gel sen de kay. Oo, çok iyi kaydık arkadaşlar. Asel burada bakın. Asel sen neredesin? Arkadaşlar Asel bu zorlu parkuru yapacak. Çok zor orası Asel. Beren ata binecek şimdi arkadaşlar. Bu en kolayı. Buna Yiğit de biner değil mi? Hadi atla bakayım atın üstüne. Dıgıdık dıgıdık yap. <laughs> Bakın burada notalar var arkadaşlar. Ama bunlar ses çıkarmayan notalardanmış. Bir önceki oyun parkında ses çıkıyordu. Şimdi gir bakalım kumun içine. Asel de gelsin. Burada da kum parkı var. Asel nerede acaba? Dur Asel'i de çağırayım ben. Geldi arkadaşlar. Hadi koş. Beren ne yapıyorsun? Hadi kum havuzuna geldik. Atla bakalım. Hop. Hop ben de atladım arkadaşlar. Hep kum olduk. Beren orası ne? Tünel mi orası? Ne var orada? Hadi gelin bari bir iki defa kayın. Bura biraz çocuk bebeklere göre, size göre değil.
Anne!
Beren isterseniz şu yan tarafa geçin. Beren gel şu yan tarafa geçin. Bakın bu yan tarafta daha güzel oyuncaklar var. Legolar falan var.
Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar?
Ha, bak Asel kürek almış. Kumları kaldırıyor. Bu da aynı denizdeki gibi değil mi Beren? Hadi buradan çıkıyoruz. Gelin bakalım başka yere gidiyoruz. Koşun. Daha gidecek çok oyuncak var Beren. Beren'i sudan çekiyorum. Beren ne yapıyorsun? Beren şaşkın Beren ya. <laughs> Hadi kay bakalım bebek Beren ya. Hadi gel. Hoppa. Hadi koş bakalım. Ay düştü. Tamam gel, bir şey olmaz. Hadi gel. Hadi gelin bakalım buradan çıkıyoruz şimdi.
Asım Türkel.
Hadi göster bakalım Aselcim. Buradan tırmanabilirseniz tırmanın. Beren gel. Beren gel buradan tırman. Nasıl çıkacaksın oradan? Oradan gidilmez. Bak Asel gibi böyle tırman. Bak Asel ne güzel tırmanıyor. Beren. Beren nerede arkadaşlar? Yine kayboldu. Beren. Aa Beren buradan çıktı. Berencim.
Ben bunun kaydırağını bulamadım ya.
Bak bak ya şurada şurada bak yeri burada gel.
Neresi?
Ben sana göstereceğim. Gel bak Asel gitti şu an. Oyuncak buldu arkadaşlar. Beren hiç durmuyor. Asel bak bir tane daha var. Koş bir tane daha var.
Anne
Burada bile salıncak buldunuz Beren ya.
Sallanamıyorum ya.
Sallanamıyor mu? Ah sallayayım ben seni. Ay, ay, arkadaşlar Beren düştü. Tamam o kaza yaptı. Kalk bir şey yok. Asel Beren düştü biliyor musun? Evet Asel bindi, Beren düştü ama Beren yapamadı.
Takip ediyorum.
Ve Asel gel beni takip et. Şurayı tırmanmamız gerekiyor. Hadi gelin.
Ben bu sefer düşmek istemiyorum.
Hadi gel bakalım. Şimdi beni takip edin. Bak burayı tırmanın. Oo Beren çok iyisin. Asel sen de tırman. Turuncu kaydırağa gideceğiz.
Nereye gidelim?
Tamam hadi bakalım. Beren sen nasıl tırmandın o kadar? Tırmandık Asel'le.
Ben de kafamı vurdum arkadaşlar.
Ay ben de vurdum. Asel çok büyüktü. Beren gel turuncu kaydırağı bulacağız. Bakın şurada galiba turuncu kaydırak buldum. Evet buldum yerini. Gel gel. Bu kaydırak çok eğlenceli. Buldum bak burada. Hadi bakalım sıra sıra kayın. Ben de kayayım hadi. Bakın arkadaşlar top havuzuna düşeceğiz. Hadi kayın. Bekle. Beni de bekle. Bekle geliyorum. 1, 2, 3. Ay sen kayıyorsun. Çok iyi. Çok Çocuklar geliyor.
Bana göster. Bana göster. Hadi.
Mı kayacaksın turuncudan? Hadi o zaman ben de geliyorum. Asel geliyor musun? Asel de geldi.
Arkadaşlar geldim.
Hadi bakalım. Ben de çıkıyorum. Beren bizi bekle. Bizi bekleme. Beren nerede Asel? Asel, Beren yok. Beren nereye gitti?
Ben biliyorum ama söyleme.
Nerede söyle. Bak bak arkadaşının yerini söyleme.
Söylemiyorum.
Seni var ya seni. Yoksa Beren kaydı mı gidip?
Evet.
Kız Beren sen bizi niye beklemedin? Aa buradaymış, Beren'i bulduk. Diyorum sonra Asel'le Beren gelecek, tamam mı arkamdan? Hadi gelin, gelin arkama. Gel. Sen de gel Beren.
Beren de benim.
Beren gelin bakalım, başlıyoruz gel. Beren kay. Gel başla. Hadi 1, 2, 3. Ya. Gel bu tarafa gel. Çabuk kayın gelin. Hadi koş bakalım Beren. Şimdi ben sizi bekleyeceğim. Doğru gidiyorsun. Hadi geç turuncu kaydıra. Tamam gel hadi kay. Yanlış yere gittiniz. Şimdi bunlar nereden çıkacaklar ben bakacağım. Beren bindin mi? Şimdi Beren şurada bak. O Beren değil. Aa Beren burada, gel gel. Bekliyorum seni hadi. Bakın Beren burada. Hadi kay bakalım. Hadi 1, 2, 3. Asel de geldi. Hadi kay. Oo çok eğlenceli.
Baba.
Asel sen de gel. Asel de geldi. Aferin. Bak bak. Topları çekecek. Beren buradan atacak hepsini. Doldur doldur bak. Beren doldur topları, doldur doldur. Hadi doldur. Şimdi veriyor hadi. Beren bak geliyor toplar Beren. <laughs> Gördün mü hepsi düştü. Asel neredesin, gel sen de.
Arkadaşlar bir şey var.
Göster bakalım ne göstereceksin? Beren bir şey gösterecekmiş. Hadi gelelim bakalım. Arkadaşlar ilerleyemiyoruz. Burası çok dolu top.
Bir burada, bir de burada.
Neredeydi? Gelin bakalım. Beren nereye gidiyorsun? Asel karıştı yine, gelin.
Bakın.
Asel bunlar zorlu parkurlar biliyor musun?
Arkadaşlar bir gün bugün parkur yapalım mı sizle?
Ama bu biraz zor olabilir Beren için aşkım. Daha kolay şeyler tercih edin. Sen yapabilirsin, Beren yapamaz.
Yapmak istiyorum. Ben sen şuradan kay.
Tamam sen dene o zaman. Ben şuraya geçip sizi çekeceğim. Hadi gelin bakalım. Dikkatli gelin. Heh. Hadi gelin bak geçtiniz, aferin size. Bence şu çok eğlenceli. Ben de buna bineyim, üçümüz sallanalım. Hadi gelin. Buna binelim arkadaşlar, bu çok eğlenceli. Hadi gelin bakalım. Bak çok zorlandınız değil mi geçerken? Ben dedim size bunlar büyük çocuklar için. Hadi bin bakalım. Asel sen de bin. Ben buraya biniyorum.
Ben buraya.
Siz de oraya binin hadi bakalım. Şuna bak arkadaşlar nasıl sallanıyorlar. Woohoo.
Evet, sıkı tutunun. Bakın şuradan tutunuyorlar düşmemek için. Bugün çok eğlendiniz mi çocuklar? Burası çok güzel değil mi? Daha bitmedi. Daha bir sürü yerler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizleri izleyin. Daha çok video çekeceğiz sizlere. Ay Beren çıldırdı. Durun, durduralım.
Ben yapıyorum.
Beren yine bağırıyor arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar.
Beren bir saniye yerinde duramıyor bugün. Hadi. Nereye gidiyorsunuz? Ben oradan nasıl geçeceğim? Çok zor orası.
Ben geçebilirim.
Aa, Beren'e bak. Beren altından pıtı pıtı gitti. Ben nasıl geleceğim? Geçemiyorum. Ay çok dar. Beni bekleyin cadı kızlar sizi. Ay beklemiyorlar. Neredesiniz, buraya gelin. Bak Beren gitti bile. Asel koş. Asel koş, Beren gitti. Bak Beren nereye gitti? Ay Beren. Beren nereye geldik biliyor musun? Bak şu botların yanına geldik.
Arkadaşlar, bu bir şeyler göstereceğim.
Bu botlardan bir daha kaymak ister misiniz?
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben aşağı iniyorum. Beren'le Asel buradan kayacaklar tekrardan. Bayağı büyük burası. Şimdi gidiyorum yavaş yavaş. Bakın şuradan gelecekler. Şimdi gelecekler. Hadi başlıyoruz. Geliyorlar. Oo. <laughs> Gördünüz mü? Çok eğlenceli. Süper. Oh, Beren bir daha kaydı. Aferin. Ben yeniden buna bindi arkadaşlar. Hadi bakalım, itiyorum şimdi ikinizi de. He?
Ben Selim dedi.
Beren ve Asel mi dedi? Evet gittiler. <laughs> Çok eğlenceli. Süper kaydınız. Ben de gidiyorum arkalarından arkadaşlar. Oo. Ben de geldim hadi. Hadi gidiyoruz. Sizi resim çekmedim. Kapak resmi. Çok güzel bir yer var böyle. Burayı görmediler. Hadi koşun bakalım. Koşun bir de oradan kayın. Bekliyorum sizi aşağıda. Hadi gel bakalım Beren. Asel de gelsin. Hadi kayın. Hadi koş. Hop. Aferin, Asel de geldi. Hadi gelin bakalım, artık çıkıyoruz, bitti. Yo. Bu da son herhalde değil mi Asel? Gel bakalım. Hop.
Abone olmayı, görüşürüz.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olun, like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.